Cowork üç etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz.
Bugün çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Çünkü üçüncüsünü düzenlediğimiz etkinliğe bu kadar yoğun ilginin olması bizi gerçekten mutlu etti ve sonraki etkinlikler için de ciddi anlamda motive etti açıkçası. Yine mutluluğumuzun bir diğer sebebi de bugün katılımcılar arasında Sakarya dışından da sanayiciler vardı. Bu bizim öğrencilerimiz için özellikle mezuniyet sonrası iş bulma oranlarında ciddi olumlu katkı sağlayacağını düşündüğümüz bir faktör. Bu etkinliğin bizce en önemli, en heyecan verici yönü şu: öğrencilerimizin o teorik bilgilerinin yanına pratiği ekleyip, uygulamayı ekleyip henüz mezun olmadan sektör gerçeklerini, piyasa gerçeklerini görmesini sağlıyoruz. Bu büyük bir avantaj oluyor kendileri için. C V'leri için eşsiz kıymette birer deneyim olarak aslında kayıtlara geçmiş oluyor. Diğer taraftan sanayideki firmalarımız için de pırıl pırıl gençlerden oluşan bir insan kaynağı havuzu sunmuş oluyoruz. Proje yapım sürecinde karşılıklı olarak öğrencimizin firmayı, firmanın öğrenciyi tanıma imkanı doğmuş oluyor. Bu da mezuniyet sonrası işe girmede büyük avantaj sağlamış oluyor. Etkinliklerimiz devam edecek. Sonraki adımımız lisansüstü seviyede bir cowork yapıp daha nitelikli projelerle öğrencilerimizle firmaları bir araya getirmek. Katılım için herkese teşekkür ediyoruz. Devamında bizi izlemeye devam edin. Bizde kalın diyorum.
Cowork etkinliği gerçekten güzel bir etkinlik. Bizi mühendislerin önünü açmak, bize yardımcı olmak adına çok güzel. Biz de farklı farklı projeleri inceleme şansı bulduk.
Gerçekten güzel bir etkinlik. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Merhaba, Yönetim Bilişim Sistemleri okuyorum. Sakarya Üniversitesi Cowork adlı etkinliğe katıldım. Staj başvuruları yaptım. Çok güzel bir etkinlik oldu gerçekten.
Üniversite sanayi işbirliklerinden biri olarak Cowork etkinliği sayesinde öğrencilerle yakın temas kurmamızı, projelerimizi anlatmamızı ve aslında firma olarak onlardan ne beklediğimizi, gelecekte onlarla ne kadar çok çalışmak istediğimizi gösterebilmemiz bizim için çok avantajlı oldu. Umarım öğrenciler için de çok avantajlı olmuştur. O yüzden e, Teknokent'te ve bu projede yer alan diğer firmalara da çok teşekkür ederiz.
G P S Fikir Sepeti Girişimci Hızlandırma Programı'nın büyük finaline hepiniz hoş geldiniz.
Girişimcilerimize başarı dolu bir yolculuk diliyorum.
Yetkin sosyal bilimciler, yetkin sağlıkçılar olmasını istiyoruz. Fakat bununla yetinmiyoruz. Aynı zamanda öğrencilerimizin girişimci ruhla donanmış bir birey olarak mezun olmasını istiyoruz.
Sakarya Teknokent'in ve Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası'nın düzenlemiş olduğu girişimci hızlandırma programındaydık. Hem şirketleşmiş girişimlerin standlarında ziyaret ettik, fikirlerini dinledik. Hem de çok heyecanlı hızlandırma programının finalinde finalist olan girişimlerin sunumlarını sahnede dinledik ve ödüllerini takdim ettik. Burada tabii ki öğrencilerle, bölgenin sivil toplum kuruluşlarıyla ve iş insanlarıyla, daha da önemlisi öğrencilerle bir araya gelmek çok kıymetliydi. Hep birlikte ekosistemi daha da güçlendireceğimize inanıyorum.
Gerçekten önemli bir organizasyon yapıldı ve çok başarılı olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz bu böyle bir organizasyonu düzenledikleri için başta Satso'ya ve Teknokent Sakarya'ya. Bizim için çok değerli bir ödül çünkü roket gibi niş bir alanda yıllardır çalışıyoruz. Roketçiliği tanıtmak, roketçiliği yaymak, daha erişilebilir bir hale getirmek en büyük amacımızdı. Bunun ilk adımını bu yarışmada aldığımız bu mansiyon ödülüyle gerçekleştirmiş olmanın gururunu yaşıyoruz. Destek veren, bizi destekleyen herkese çok teşekkür ederiz.
Merhabalar, ben Sezer Berber, MOSEL kurucu ortaklarından. Bugün böyle bir kuruluşta üçüncü olduk.
Satso ve Sakarya Teknokent'e çok teşekkür ederiz bu imkanları bize sundukları için, girişimcilerin önlerini açtıkları için.
Ayrıca Füzyon Kuruluş'a çok teşekkür ederiz böyle girişimcileri destekledikleri için. Sağ olun.
Birinci olmayı hiç beklemiyorduk. Bir anda bunun sevincini yaşıyoruz hala. Hala bunu atlatamadık. Çok da mutluyuz. Her şey için teşekkürler.
Bugün üçüncüsünü düzenlediğimiz G-Fest etkinliğini yine e, çok neşeli, çok güzel anlara şahitlik ettik. Biz e, Sakarya Üniversitesi öğrencilerinin potansiyellerine inanıyoruz, gençlerin potansiyellerine inanıyoruz ve e, G-Fest gibi etkinliklerle gençlerin bu potansiyellerini girişimcilik yönünde değerlendirmelerini ve milli ekonomiye katkı sağlamalarını, destek olmalarını istiyoruz. Bunun için gerekli tüm her türlü desteği sağladık. Çok güzel, uzun soluklu bir maratonun sonunda çok güzel projeler çıktı ortaya. Bugün bu finale kalan on dört projeyi değerlendirdik. Değerlendirme sonucunda Sakarya'daki sivil toplum kuruluşlarının destekleriyle de dereceye giren projeleri ödüllendirdik. Şimdi bundan sonra bunların şirketleşmesi, şirketleşme sonrasında da yatırım almaları kaldı. Onun için elimizden gelen her türlü desteği sağlayacağız. Sakarya Teknokent olarak Sakarya gençlerinin, Sakarya Üniversitesi öğrencilerinin girişimcilik seyahatlerinde, serüvenlerinde her zaman yanında olacağız.